Evet sevgili izleyiciler, bu dördüncü yavru da geldi. Kedim bugün yavruladı. Nihayet 60 gün sonra yavruladı. Tam 4 tane yavrusu oldu. Gördüğünüz gibi iki tanesi beyaz alaca, iki tanesi de siyah alaca. 4 tane yavrusu oldu. Yeni yaptığım evinde bakınız. Şu anda çok mutlu bir halleri var. Yavrular emiyorlar. Ancak kurumaya başladılar. Bak annesi de hala onları kuruluyor. Kedimden bahsedeyim. 3 sene önce bunu atmışlardı. Mahallede buldum, Gönen'de, apartmanın önünde. Bir yavruydu. Aldım geldim onu. Ve 3 senedir benim yanımda. Ve çok mükemmel bir hayvan. Çok sadık bir hayvan. Çok sıcak bir hayvan gerçekten. Peygamberimizin de sevdiği, okşadığı bir hayvanmış kedi. Evin kenarında, köyde yaşıyorum ben. Evin kenarında hiçbir tek fare bırakmadı. Hepsini temizledi. Müthiş bir avcı. Yılanı sokmuyor. Yılan yakaladı yedi. Kertenkeleyi yakaladı yedi. Ne kadar böcek varsa büyük küçük hepsini hepsini temizliyor. Evin yanına bir tane kötü hayvan yaklaştırmıyor. Bilginiz olsun. Daha da önemlisi mesela bir misafiriniz geldi. Eğer o misafiriniz size içeriden bir düşmanlık besliyorsa kedi bunu seziyor ve ona iyi davranmıyor. Onu belli ediyor. Bu çok önemli. Yani dostunuzu da düşmanınızı da kediyle tanıyabilirsiniz. Gerçekten çok mükemmel, mübarek bir hayvan. 60 gün sonra nihayet doğurdu. 4 tane yavrusu var. Kedime aslında ben 4 tane ev yapmıştım küçük ama nasip burada doğurmakmış. Getirdim onu buraya koydum. Burada doğurdu ve burada kaldı. Gördüğünüz gibi yavrular son derece sağlıklı ve şu anda emiyorlar. Kedimiz de rahat bir şekilde dinleniyor, uyuyor şu anda. Sabahtan beri çok sıkıntısı vardı. Devamlı miyavlıyordu. Akşamdan beri de bizim yanımızdan hiç ayrılmadı. Hep kendini sevdiriyordu. Yatıp, sırt üstü yatıp karnını ovduruyordu bize. Çok hoşlanıyordu bundan. Neticede bugün yavruladı artık. Mutlu sona kavuştu kedimiz. Pişi. Şşt, piş, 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 piş. Hiç bizi duymuyor mutluluktan, bakınız.